Evet babacığım, %100 eminim, ben oraya kuyumcu açacağım.
Arda oğlum bak iyi düşün, kuyumculukta çok para yok diyorlar. Zaten senin elindeki bütün para bu. O yüzden oğlum bence düzgün bir şey harca, manav açabilirsin.
Hayır babacığım, ben kuyumcu açacağım ya, Allah Allah, bana karışmayın.
Arkadaşlar Rüzgar Arda'yı kıskanıyor. Arda için kötü planlar yapıyor. Bu gerçekten çok kötü. Hadi hep beraber Rüzgar'a bir ders verelim. Video attığınız her like Rüzgar'a bir tokattır. Hadi bakalım arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın.
Evet babacığım, biz Arda'yla kararı çoktan verdik.
Arda oğlum vallahi benim gibi baba tavsiyesi. Beni ister dinle ister dinleme, sonradan pişman olma ama.
Allah Allah babacığım ya, niye öyle diyorsun ya? Kuyumcu açmak benim hep hayalimdi, hem çok satacağım bak göreceksin.
Oğlum ben sana zaten güveniyorum, illaki satacaksın. Ama beklediğinden daha az satarsın bence, kuyumcu açma evladım.
Vallahi babacığım kuyumcuyu açacağım, hem de öyle bir işleteceğim ki çok zengin olacağım.
Allah Allah, nasıl olacakmış oğlum o?
Babacığım hayatımda şimdiye kadar ünlülüğümü hiç kullanmadım. Hayatımda ilk defa burada kullanacağım. Örümcek Arda'nın kuyumcusu diyeceğim. Hem de kıyafet değiştirmeme gerek kalmayacak babacığım, bu kıyafetimle açabileceğim dükkanımı.
Nasıl fakir babacığım, çok zekice değil mi?
Evet kızım, evet çok zekice ama yani bence yapmayın. Sonra insanlar ne der? Ünlülüğünü para kazanmak için kullanıyor der evladım.
İstedikleri kadar desin babacığım ya, Allah Allah, şimdiye kadar şehri savundum. 5 kuruş para almadım, bari reklam yapayım.
Vallahi babacım bence Arda haklı. 5 kuruş para almadı şimdiye kadar çocuk.
Ben söyleyeceğimi söyledim evladım. Bence kuyumcu değil manav açmalısın.
Yok babacığım, ben kuyumcu açacağım. Çok zengin olacağım, göreceksin. Hatta zengin amca bile bana hayran kalacak.
Miray aşkım, sen ne diyorsun bu Arda'nın durumuna? Bu çocuk başarabilir mi sence?
Başarır aşkım, başarır. Benim oğlum her şeyi başarır. Ama ben de sana katılıyorum. Bence kuyumcu açmamalı.
Bak oğlum görüyor musun? Sadece ben demiyorum, annen de diyor.
Of babacım ya, Allah Allah, beni bir rahat bırakın artık ya. Ben gideceğim kuyumcu açacağım, ne olur bir destekleyin artık beni. Zaten şimdiye kadarki bütün paramı tek başıma kendim kazandım. En azından yapacağım bu işte bari destekleyin babacım ya. Sizden çok fazla bir şey mi istiyorum?
İyi bakayım evladım, tamamdır, destekliyorum seni sonuna kadar. Bir şeye ihtiyacın olursa söyle bakalım.
Tamamdır babacım, eyvallah ya, ben de bunu bekliyordum işte. İşte şimdi beni çok mutlu ettiniz.
Arda aşkım, bugün açmamız lazım. Saat daha henüz geç değil.
Tamamdır aşkım, hadi gidip ayarlayalım da açalım şu dükkanı. Yaşasın be, kuyumcu dükkanım olacak. İçinde bir sürü altınlarım, elmaslarım, yüzüklerim olacak. Of ya, ama çok para gidecek.
Onları düşünürsen iş yapamazsın evladım. Paran gidecek ki para gelsin.
Haklısın babacım, haklısın. Neyse kusura bakmayın, biz şimdi ayrılıyoruz buradan. Gidip şu kuyumcu dükkanını açalım, ne diyorsunuz?
Tamamdır evladım, kolay gelsin. Bir şeye ihtiyacın olursa çağır bakalım ailene.
Aynen evladım, biz bekliyoruz burada.
İnşallah yakında daha da zengin olacaksın.
İnşallah Hüsamettin, inşallah.
Abicim senden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle bakalım abisinin prensesi.
Abicim bana bir tane altın yüzük Hediye edebilir misin?
Etmez miyim be canım Ayça'm benim? Ederim tabi ederim. Açılışa gel, sana bir tane altın yüzük hediye edeceğim.
Gerçekten mi?
Evet canım kardeşim gerçekten. Ama bizim şimdi gitmemiz lazım, tamam mı? Abinin işleri var.
Tamamdır abicim, görüşürüz.
Hadi bakalım, gittim ben.
Allah'a ısmarladık oğlum.
Benim oğlum çok zengin olacak.
Of ya, herkesin bir işi var ya. Arda bile kendi kuyumcu dükkanını açıyormuş. Vallahi Arda'yı çok kıskandım. Ben de böyle bütün gün burada boş boş televizyon ekranına bakayım. Of ya, ben niye hiçbir şey başaramıyorum? Acaba bende bir sıkıntı mı var? Ben tembel miyim yoksa?
Hayır oğlum, sen tembel değilsin.
Ne demek tembel değilim anneciğim, görmüyor musun ya? Ben hiçbir şey başaramıyorum, hep Arda başarıyor. Zaten ben birazcık çakma süper kahramanım. Doğuştan gelen bir gücüm yok benim. Beni örümcek ısırmadı. Ben gittim babamın parasıyla üstümdeki bu kıyafeti yaptırdım. Kendime sahte güç ekledim.
Sen de iyisin oğlum, merak etme.
Barbie yeter be, şu çocuğu cesaretlendirip durma. Nerede bu çocuk?
Zengin aşkım şurada.
Rüzgar oğlum, ben seni evde böyle hiçbir şey yapmayasın diye mi eğittim? Bak Arda ya, görmüyor musun çocuğu? Sıfırdan emekleriyle buraya geldi, kendine dükkan açtı.
Dur zengin dur, çocuğun üstüne gitme aşkım.
Sana her imkanı sundum, eline her şeyini verdim. Ama sen şu kafanı çalıştırıp hiçbir şey yapamadın. Anca oturdun evde benim paralarımı yedin. Yüzüme bak Rüzgar. Doğru söylüyorsun babacım, ne diyeyim? Şuna bak, bir de pişmiş kelle gibi doğru söylüyorsun diyor.
Zengin çocuk ne söylesin, ne istiyorsun?
İnsan birazcık utanır be. Yıkıl karşımdan, görmek istemiyorum seni. Anlayamadım babacığım. Defol git evimden, artık ben seni evlatlıktan reddediyorum. İstemiyorum senin gibi bir çocuğu. Ben hayatımda bu kadar başarısız çocuk görmedim ya. Babacığım neler söylüyorsun, ağzından neler çıkıyor senin. Rüzgar, evimden gidiyorsun. Elindeki bütün paraları, bütün kartlarını da alıyorum. Artık kendi başına çaresine bakman lazım.
Zengin ne yapıyorsun sen?
Yeter Barbie, bu çocuğun adam olması lazım. Hadi defol git evimden, bir şeyler başarmadan gelme sakın. İyi be, tamam gidiyorum. Beni istemeyen bir yerde kalmam ben, gidiyorum. Şu işe bak, Arda yüzünden kendi öz babam beni evlatlıktan reddetti. Ben bunun hesabını sana sorarım Arda. Üzülme Rüzgar, bunlar senin suçun değil. Bunların hepsi Arda'nın suçu. O yüzden gidip Arda'dan intikamını almalısın. Evet, bunu yapmalısın. Arda'dan intikamını almalısın.
Arkadaşlar hepiniz Arda'nın kuyumcu dükkanına hoş geldiniz.
Vallahi hoş bulmuşuz ha.
Hoş geldik. Bildiğiniz üzere yıllarca çalıştım, çabaladım, bu dükkanı açtım. Bu dükkandan tek ümidim şudur. İnşallah bu dükkan beni daha da zengin yapar.
İnşallah Arda, inşallah daha da çoklarını bekleriz.
Allah daha da çok versin yavrum.
Eyvallah Miray teyze, Rüzgar nerede bu arada?
Rüzgar'ın birazcık işi varmış.
Zengin yalan söylüyor. Zengin Rüzgar'ı evden kovdu.
Ne zengin amca?
Hiçbir şey başaramıyordu Arda. Hep senin gibi bir oğlum olmasını istemiştim ama kısmet olmadı.
Neyse ne diyelim, ben aile işine karışmak istemiyorum. Ama Rüzgar'ın elindeki imkanlar bende olacak, zengin amca var ya daha da zengin olurdum. Sınırsız param olurdu resmen.
Evet Arda, ben de aynen öyle söyledim. Rüzgar'a söyleme ama Rüzgar seni çok kıskanıyor.
Allah Allah ya, Rüzgar iyice değişmiş zengin amca. Benim kardeşim böyle bir şey yapsa ben gurur duyardım.
Neyse bunu Konuşmayalım şimdi. Hadi bakayım, mücevherleri çok merak ediyorum Arda.
Tamamdır tamamdır, hadi bakalım içeri geçebilirsiniz. Örümcek Arda'nın kuyumcusuna hepiniz hoş geldiniz.
Zengin gel içeriden birkaç mücevher bakalım, Arda'ya destek olalım.
Hadi bakayım aşkım bakalım.
Ya Aslı aşkım, benim o kadar param yok. Buraya Arda'ya destek olmak için geldik işte.
Gelmişken bir şeyler alalım ama aşkım ya, ben de bir şeyler istiyorum. Bak Barbie kendine güzel güzel bir şeyler aldıracak.
Ama bizim o kadar paramız yok aşkım. Mücevherler çok pahalı.
Of Kerem ya, aa, ben de bir şey istiyorum.
Aslı aşkım ne yapayım, ne vereyim Arda'ya? Param yok ki.
Arkadaşlar konuşmanızı başka bir yerde mi yapsanız acaba ya?
Bak gördün mü, fakirler rahatsız oldu.
Şey yok, rahatsız olmadık da Arda buraya tek tek bakıyor.
Kerem abi ne oluyor orada ya? Bir şey yok Arda, biz de şimdi içeri geçiyorduk. Tamamdır, gelin size burada sürprizler bekliyor.
Hadi bakalım geçelim bari içeriye.
Vallahi bir şeyler başarmış gibiyim.
Şuraya bak, Arda bir şeyler başarmış, babam da gelip destek veriyor. Neyse buna üzülmeyelim, hadi kalkıp intikamımızı alalım şundan.
Aa Rüzgar kardeşim, hayırdır niye sinirlisin?
Çabuk bu dükkanı kapat Arda, yoksa ben başına yakacağım.
Efendim anlayamadım. Sen ne diyorsun Rüzgar bana?
Bu dükkanı kapat diyorum kardeşim, istemiyorum.
Allah Allah, nedenmiş o? Kendin bir şeyler başaramadığın için mi? Yoksa beni mi kıskandın? Fakirlikten zengin olduğum için mi?
Ben seni falan kıskanmadım.
Duyduğuma göre baban seni evlatlıktan reddetmiş kardeşim. Artık tamamen fakirmişsin, benden de kötüsün.
Sana bunu babam mı söyledi?
Evet, ne oldu, beğenemedin mi? Demek ki güzel bir evlat olamamışsın babana.
Ben sana şimdi gösteririm.
Kolaysa gel göster bakalım. Unutma ben senden daha güçlüyüm ve artık daha zenginim. Senin şu üstündeki zırhın olmasa sen hiçbir şeysin. Benim yeteneklerim tamamen doğaldan geliyor.
Sen kaşındın Arda. O zaman kardeşler savaşı başlıyor.
İyi bakalım başlasın. Sen iyice kıskanç bir insan oldun. Sana dersini vermek lazım.